Merhabalar tekrardan. Ee, YouTube televizyonumuzda bugün e, Bursa İli Damızlık Koyun Keçi Yetiştiricileri Birliği Başkanımız Yıldırım Oran'la tekrardan birlikteyiz. E, tabii e, yoğun gelişmeler yaşanıyor e, konu üzerine. Başkanım, bugün bizlere neler söylemek istersiniz?
Önce Rabbimizin güzel ismiyle başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ya mefetihel ebab, iftih lene ya hayrel bab.
Amin.
Ey kapıları açan Allah'ım, bize hayır kapıları aç diyerek başlayalım.
Amin.
Öncelikle milletimizin başı sağ olsun, Allah rahmet eylesin. E, e, malumunuz e, acı bir kaybımız oldu.
Aynen kırk bir.
E, bir kaybımız derken bir tek kaybımız oldu. Çünkü biz hepimiz birimiz, birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için, birimiz hepimiz, hep hepimiz Allah için. Allah rahmet eylesin cümlesine, ailelerine sabırlar versin. Ee, onun acısını hakikaten kalpten hissediyoruz. Onu öncelikle belirtelim. Şimdi bizim konumuz tabii koyun keçi yetiştiricileri. Ee, üyelerimiz şu, şu anda son derece zor durumda. Ee, zor durumdayken e, beklentileri arpa beklentisiydi. Ofisten uygun fiyatlı arpa alınmasıydı. Fakat ofis maalesef yüksek bir fiyat açıkladı. beş bin, beş iki yüz elli gibi bir fiyat açıkladı ki biz üç buçuk, üç, üç buçuk civarında bir şey bekliyorduk. Bize böyle e, yüksek fiyat verirken yem fabrikalarına dört yetmiş gibi, dört yedi yüz gibi bir fiyat verdi. E, biz şunu söylüyoruz, Türkiye'de yem karteli var. Bilmeyenler öğrensin artık bunu. Sizin verdiğiniz bu fiyatla yem karteli sermaye üstüne sermaye koyacak, karın üzerine kar koyacak. Acilen devlet yem sanayilerinin tekrar kurulması lazım. Zor bir şey değil. Çok kısa zamanda kurulur. Yem fabrikası kurmak zor değildir. Zor olan ham maddedir. Bu birincisi. İkincisi, biz bunu beş iki yüz elliye aldık. Nereden alıyoruz? Bandırmadan. Bandırmadan büyük oranı Kınık köyüne nasıl götüreceğiz? Bunu nasıl dağıtacağız? Bunu ilk önce ne yapılması lazım? Bandırmada alıyorsunuz. Efendim bir mahalle, diyelim ki Mudanya'nın Orhanlı köyüne bir yem fabrikasına götürüyorsunuz. Orada eletiyorsunuz. Nakliye artı K D V, eletme bedeli artı çuvallama bedeli artı K D V, arkasından bunu naklediyorsunuz. Yani sonuçta bu fiyatla üretici zaten alabileceği bir fiyata arpa alacak. Daha önce bunu yazışmayla bildirmiştik, yazılarla. Demiştik ki arpayı ofis çuvallasın, çuvallı teslim etsin. Yüksek ölçekli olanlar gidip alabilecekler. on ton olacak, alabilecek ama düşük ölçekli üretici bunu alamayacak, istifade edemeyecek. Bütün bunlar düşünülerek e, arpanın fiyatının en fazla üç buçuk dörde çekilmesi lazım. Aksi takdirde bu üretici bitmiş durumda. Bu arada şunu söyleyelim. Orman Dairesi her zaman olduğu gibi e, yanlış hareket içinde. Bir bakıyorsunuz köyden arkadaşlar gelmiş. E, bizim e, meramımız vardı. Tuttular burayı orman arazisi diye bir kişiye kiraladılar.
Efendim ilan yok, çağrı yok. İlk başvurana veriliyormuş. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Benim üyem şimdi dışarıda ne orada ceviz yetiştireceğiz. Ya o ceviz yemesi insan ölür mü? Ceviz mi yemesi lazım? Yani bu akıl alacak şeyler yapılmıyor. Yani bunu burada belirtiyoruz. Aynı şekilde sığır yetiştiricilerine yaş küspe verildi. Bizim üyemize verilmiyor. Niye vermiyorsunuz? Sebebini söyleyin. Ha şunu söyleyebilirsiniz. Ancak teknik olarak efendim e, yaş küspe damızlık hayvana verilmez. Onun için koyunlara vermiyoruz. Ne demek? Sığırcılara veriyorsunuz. Sığırın, sağılan sığırlar, damızlık sığırlar yok mu? Onlar yiyor. E bizim de koyunlarımız yesin. Ya da bizim içeride de bizim besili hayvanlarımız var. Bütün mesele bu. Yani e, söyleyecek söz bulamıyorum. Evet, devlet millet güç durumda ama e, buna bir çıkış yolu bulunması lazım. Hiç değilse ümit vermeyin. O zaman biz de başımızın çaresine bakalım. Koyununu satıyor, koyunu satamıyor. Koyunu satmak istiyor, koyunu satamıyor. Şanssız bir açıklamadan sonra et fiyatları oturdu. E, kuzusunu kestirecek, kuzusunu satamıyor. Yapağı kırkılıyor, yapağısını satamıyor. E, durum bu merkezde. Saygılarla, hürmetlerle hepinize muhabbetlerimizi iletiyoruz. Allah cümlemize kolaylık versin. Allah devletimizden, milletimizden razı olsun. Bir tek önemli husus var. Şunu sorgulamak lazım. Niçin biz İHA, SİHA, TİHA yapıyoruz? Bunda son derece başarılıyız. Dünyanın en önde gelen devleti haline geldik. Otoyollarımızı yaptık. E, efendim deniz altından Marmara Rayı yaptık. Değil mi? E, Boğaz köprülerini yaptık. Devasa yatırım, hepsinde başarılıyız. Bunu sorgulamak lazım. Bir işi biliyorsanız yaparsınız. Bilmiyorsanız da dersiniz ki kardeşim ben bu işi bilmiyorum. Bırakır gidersiniz. Arkadaki yazıyı herkes okusun. Allah'a emanet olun.